Hem süpürsün hem de paspaslasın isteyenler için derinlemesine temizlik sunan Mova E otuz Ultra'yı bir süredir kullanıyorum. Bu videoda deneyimlerimi sizlere anlatacağım. Öncelikle ürünü satın almak isteyenler için video açıklamasında bir link paylaştım. Oradan ürünü güvenle satın alabilirsiniz. Ayrıca oraya kadar inmişken kanalımıza abone olarak ve videomuzu beğenerek bizi destekleyebilirsiniz. İlk olarak kutu içeriğine bakalım. Mova E otuz Ultra gayet büyük bir kutuyla birlikte geliyor. Kutunun bu kadar büyük olmasının sebebi ise istasyonunun gayet büyük olması. Bunun sebebi istasyon bize pratik özellikler sunuyor ve kullanımı kolaylaştırıyor. Bu yüzden istasyonun büyük olması kendisini affettiriyor diyebiliriz. İstasyonun haricinde kutu içerisinden tabii ki robot süpürgenin kendisi, istasyon rampası, iki adet mıknatıslı silme pedi, yan fırça ve güç kablosu çıkıyor. Süpürgeyi temizlemek için kullanabileceğiniz bir fırça da kutu içerisine eklenmiş. Ayrıca okumak isteyenler için kullanım kılavuzu ve hızlı başlangıç rehberi de kutu içerisinde konumlandırılmış. Bu noktada hemen şunu da söyleyeyim. Bu kurulumu gerçekleştirebilmek için iki nokta dört gigahertzlik bir Wi-Fi ağına bağlı olmanız lazım. Temiz su tankı, paspas yıkama ünitesi, kirli su tankı ve istasyondaki toz torbasını otomatik boşalttığı toz haznesiyle Mova E otuz Ultra yetmiş beş bine varan bakım gerektirmeyen bir kullanımı kullanıcılara sunabiliyor. Tabii şunu da unutmayın, evinizin büyüklüğüne ve tozlanma durumuna göre toz torbası dolacak. Üç nokta iki litrelik bir kapasitesi var. Bu kapasiteyi doldurduktan sonra toz torbasını değiştirerek kullanmaya devam etmeniz lazım. Süpürge dört yoğunlukta paspaslama modu sunuyor ve paspaslama işlemleri için paspasını kendisi yıkayabiliyor. Tabii ki paspaslama işlemi esnasında paspas kirlenince istasyona dönüp tekrar yıkayarak kullanıma devam edebiliyor. Bu işlemin, yani paspası istasyona dönerek yıkama işleminin sıklığını kendiniz uygulama üzerinden ayarlayabiliyorsunuz. Yine bu işlem için temiz su haznesindeki suyu kullanıyor. Yıkamanın ardından su kirli su haznesinde saklanıyor. Bu arada paspaslama işlemi için süpürgenin su haznesine herhangi bir temizlik maddesi eklemeniz önerilmiyor. Çünkü bu kimyasallar süpürgenin su yollarını, hortumlarını tıkayabilir ya da daha kötüsü tahrip olmasına sebep olabilir ve süpürgenizin ömrünü azaltabilir. Temizlik ayarlarını uygulama üzerinden ince şekilde yapabiliyorsunuz. Örneğin süpürürken paspaslama ya da süpürmenin ardından paspaslama gibi seçenekler mevcut. Ancak ben bununla uğraşmak istemiyorum derseniz Clean Genius modunu seçerek süpürgenin gerekli ayarları sizin adınıza yapmasına imkan verebilirsiniz. Ayrıca süpürgenin üzerindeki tuştan da bölge temizliği başlatabilir ya da süpürgeyi istasyona döndürebilirsiniz. E otuz Ultra temizlik esnasında çok kullanışlı bazı özellikler sunuyor. Ön tarafındaki lazer sistem sayesinde nesnelerden kaçınabilen süpürge ultrasonik sensörüyle halıları algılayabiliyor. Hem çekiş gücünü artırıyor hem de halıları süpürürken paspasını on nokta beş milimetre yukarı kaldırarak halınızın kuru kalmasını sağlıyor. İsterseniz yoğun halı temizliği modunu açarak halıyı daha detaylı temizlemesini de sağlayabiliyorsunuz. Yukarı kaldırma işleminin ardından paspasların yüksekliği uzun tüylü halılar için yeterli gelmeyebilir. Neyse ki süpürge halıları otomatik olarak tanıyor ve tanıdığı halıları haritadaki uygulama üzerinden de işaretliyor. Eğer isterseniz bu halılardan kaçınmasını sağlayabiliyorsunuz ya da benim içime sinmez derseniz her zaman paspaslarını çıkarabilirsiniz. Süpürgenin erişilmesi zor yerlere paspaslamasına imkan tanıyan Robo Swing özelliği mevcut. Ufak bir salınım ile süpürge paspasını daha geniş alanlara uzatabiliyor. Böylece ulaşılamayan köşelerde de daha derin bir temizlik sunabiliyor. Süpürge yedi bin Pascal emiş gücüne sahip. Bu aynı segmentteki rakiplerine göre öne çıkmasını sağlıyor.
Ayrıca uygulama üzerinden temizlik alanları oluşturarak ya da oda oda seçim yaparak süpürgenin bu gücü nerede nasıl kullanacağını veya paspas yapılıp yapılmayacağını ayarlayabiliyorsunuz. Hatta seçili bir alan için kısa yol oluşturarak örneğin yorucu bir yemek yapma sekansının ardından hızlıca tezgah altını süpürüp silmesini sağlayabiliyorsunuz. Bu alanlardan birden fazla oluşturmak ve alanlar arasındaki sıralamayı belirlemek de mümkün. Tabi yine zahmetsiz bir kullanım için uygulama üzerinden planlanmış bir takvime uyarak temizlik yapmasını sağlamak da mümkün. Böylece haftanın belirli günlerinde, belirli saatlerde veya haftanın her günü aynı saatte süpürgenin çalışmasını sağlayabilirsiniz. Ben süpürgeyi kurduğumda ilk haritalama esnasında bazı odaların kapılarını kapatmıştım. Ancak süpürge her kullanımınızda haritayı güncelliyor. Ayrıca kullanım esnasındaki hareketli nesnelerden de kaçınabiliyor. Evcil hayvan ya da çocuk olan evler için de bu özelliği çok çok faydalı olacaktır. Ayrıca bu özellik sayesinde ölçümlerini ve nesne tanımasını kafa atarak değil, lazer ile tarayarak yapıyor. Böylece evde bir değişiklik yaptığınızda süpürge gidip mobilyaya kafa atmıyor, kendisine ya da mobilyanıza zarar vermiyor. Daha da hassas kullanım için uygulamadan çarpmalardan kaçınmayı aktif edebilirsiniz. Böylece çarpma neredeyse sıfıra inecek. Ancak bu mod robotun hareketlerini ağırlaştırıp temizlik süresini uzatabilir. Zaten süpürgenin normalde de çarpma performansı iyi, yani pek çarptığı söylenemez. O yüzden bu modu gerçekten hassas eşyalarınız bulunan bir odada kullanmak isteyebilirsiniz. E otuz Ultra beş bin iki yüz miliamper saat kapasiteli bir bataryaya sahip. Bu batarya ile sessiz süpürme modunda iki yüz yirmi beş metrekarelik alanı süpürebiliyor. Ancak tabii ki emiş gücünü artırırsanız bu alan azalıyor. Ama merak etmeyin, temizlik esnasında süpürgenin şarjı azalırsa temizlik işini yarıda bırakıp istasyonuna dönüyor. Şarj olduktan sonra kaldığı yerden devam edebiliyor. Uygulama üzerinden tankların doluluğu, filtre gibi sarf malzemelerinin durumu konusunda bilgiler edinmek mümkün. Ayrıca uygulama içerisinde temizliğin ardından istasyondaki paspas temizleme, toz haznesi boşaltma gibi işlemlerin tüm ayarlarını kontrol edebildiğiniz bir alt menü de mevcut. Buradan paspas yıkama alanının temizlik modunu devreye alarak ekrandaki talimatlara göre bu alanın temizliğini de yapabilirsiniz. Zaten kullanım süresi boyunca yapmanız gereken tek şey de bu olacak. Bunun haricinde her işlemi süpürge kendisi hallettiği için size kendisini unutturmayı başaracak ki bu temizliği de eğer eviniz çok kirlidiyse çok sık yapmanız gerekmiyor. Belki ayda bir, iki ayda bir yapmanız gerekebilir. Dolayısıyla Mova E otuz Ultra gerçekten zahmetsiz ve pratik bir kullanımı kullanıcılara sunabiliyor.
Evet, uygulama kısmını videodan sonra bir bütün halinde göstermek istedim. Çünkü bunu yeni alan ve kullanmak isteyen kullanıcılar için de bir rehber oluştursun diye düşündüm. Şimdi bu uygulamayı tanımladıktan sonra ilk girdiğimizde karşılaştığımız ana ekran. Buradan ben ayarlarına girdiğiniz zaman buradan genelde buranın dilini değiştirebiliyorsunuz. Uygulamanın dilini değiştirebiliyorsunuz. Bunu da sizlerle paylaşmış olayım. Şimdi bu ekranda girişe bastığınız zaman böyle gördüğünüz gibi evinizin haritasıyla karşılaşıyorsunuz. Şu anda burada bu işaret mopun kuruduğunu, mop kurutma işleminin aktif olduğunu gösteriyor bizlere. Zaten burada yukarıda da paspas kurutma şeklinde belirtmiş. Buradan hemen yapabileceğiniz şey, temizle butonuna bastığınız zaman anında bir temizlik başlatıyor. Tümü seçili. Bölge seçebiliyorsunuz. Burada bölgeler oluşturabiliyorsunuz harita üzerinde. Mesela şurayı bir bölge oluşturdunuz. Diyelim ki burası çocuğunuzun oyun alanı ve sık sık kirleniyor. Bu bölgeye bölge oluşturduktan sonra bu bölgeyi temizle diyebiliyorsunuz. Bu bölge kayıt oluyor ve bir sonraki kullanımınızda da yine burayı temizletebiliyorsunuz. Oda olarak da ayırabiliyorsunuz. Mesela birinci odayı, ikinci odayı ya da üçüncü odayı temizletebiliyorsunuz. Buradan haritadaki eksiklikleri düzeltebilirsiniz. Odaların adını değiştirebilirsiniz. Yedek bir harita yapabilirsiniz. Onarabilirsiniz. Odaları bölümleyebilirsiniz. Zeminleri tanımlayabilirsiniz. Süpürgenin gitmemesi için ortamlar oluşturabilirsiniz. Sıralayabilirsiniz veya burada mobilyalar seçerek mobilyaları buraya yerleştirebilirsiniz. Şimdi esas mesele tabii temizlik. Temizlikte burada Clean Genius, yani hiçbir şeye karışmak istemiyorum ben. Sadece süpür ve paspasla veya süpürdükten sonra paspaslayı seçeceğim. Kalanını süpürge kendi halletsin diyorsanız bunu seçebilirsiniz. Ama ben manuel kullanmak istiyorum, her şeyi kendim ayarlayacağım diyorsanız da bunu seçebilirsiniz. Burada süpür, paspasla, süpür ve paspasla, süpürdükten sonra paspasla gibi seçenekler var. Bir de burada oda temizliğini özelleştirim var. Her bir odayı ayrı ayrı ayarlayabiliyorsunuz. Örneğin bu odada diyelim ki halı flex var. Bu odayı sadece süpür. Bu odada da diyelim ki sadece taş var. Bu odayı da sadece paspasla diyebilirsiniz. Bunun haricinde diyelim ki süpür ve paspaslıyı seçtik. Buradan emiş gücünü ayarlayabiliyorsunuz. Şu anda sessiz moda alabilirsiniz veya en yüksek güç içinde bu moda alabilirsiniz. Altında paspas yıkama sıklığı var. Bu sadece paspas modu aktif olan seçeneklerde burada gözükecek. Paspas yıkama sıklığını buradan değiştirebiliyorsunuz. Şu an alana göre ayarlı. on metrekarede bir dönüp paspasını yıkayacak. Bunu beş metrekarede bir de yapabilirsiniz. on beş metrekarede bir de yapabilirsiniz veya zamana göre on beş dakikada bir, on dakikada bir veya odaya göre bir odayı bitirir, paspasladıktan sonra diğer odaya geçerken gider paspaslarını yıkar. Bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Hızlı rota veya standart rota ayarını da buradan yapabiliyorsunuz. Eğer hızlı rotayı seçerseniz şu şekilde gördüğünüz gibi sadece orta alanları süpürüyor. Burada etrafında süpürüyor. Genelde bu standart rotayı seçmek temizlik açısından daha derinlemesine bir temizliği bizlere sunuyor. Tabii kontrol edebileceğimiz şeyler bununla sınırlı değil. Şu yanaşma seçeneğine bastığınız zaman eğer süpürge şu anda dışarıdaysa istasyona yanaşırdı ama istasyonda olduğu için buradan istasyondaki görevleri görebiliyorsunuz. Temiz su haznesi dolu, kullanılmış su haznesi yeterli boşluğa sahip, toz torbası yeterli boşluğa sahip. Şu anda paspas kuruyor, iki nokta üç saat bekleyin diyor. Kurutmayı durdur diyebilirsiniz. Paspasları yıkamayı seçebilirsiniz veya Süpürgeyi istasyona boşaltmayı seçebilirsiniz. Buradan yanaşma noktası ayarlarına geldiğiniz zaman istasyonun kontrol edebileceğiniz ayarlarını görüyorsunuz. Otomatik yıkama, bu paspasın kendisinin yıkanıp yıkanmaması ile ilgili ayar. Bunu açık tutmanızı öneriyorum. Yıkama modu burada standart, hafif veya derin şeklinde var. Burada evinizin büyüklüğüne göre veya evinizin kirlilik durumuna göre seçebilirsiniz. Kurutma işlemini açmak için bunu açmanız gerekiyor ki kurutma işlemini açın, ıslak kalan paspaslar koku yapabilir. Burada kurutma zamanı, yani ne kadar sürede kurutulacağını seçebiliyorsunuz. Ben şu anda altı saat ayarladım. Sanıyorum standart olarak dört saatti ama uzun süre kurutmasında bir sakınca yok. Kururken ufak bir böyle ince üfleme sesi yapıyor. Ondan haberiniz olsun. Otomatik boşaltma, bu da süpürgenizin istasyona ne kadar sıklıkla boşalacağı. Bunu kapatabilirsiniz. Siz istedikçe yapabilir. Standart dediğiniz zaman her seferde bir yapıyor. Akıllı dediğiniz zaman burada da boşaltma sıklığını kendisi ayarlıyor. Doldukça mesela çok büyük bir eviniz varsa istasyona dönüp boşaltıp temizliğe kaldığı yerden devam edebiliyor. Düşük sıklık, mesela benim evim küçük. Düşük sıklığı ben genelde daha çok tercih ediyorum. üç görevden sonra, yani üç seferde bir, üç süpürmeden sonra bir boşaltıyor. Bu şekilde kullanabilirsiniz. Şimdi tabii burada bakacağımız ayarlar bitmedi. Şuradan yukarıya tıkladığınız zaman burada kurulum ayarlarını görebilirsiniz. Burada temizlik geçmişi var. Zaten ne kadar temizlik yapmışsınız, kaç saat sürmüş, ne kadar alan temizlenmiş, bunların hepsini buradan görebiliyorsunuz. Şurada planlanmış temizleme var. Bu aslında videoda bahsettiğim takvimli bir şekilde temizlik ayarlama. Mesela buradan açtığınız zaman Clean Genius modunda veya özelleştir modunda, oda oda veya işte bir kere tekrar et vesaire, bu şekilde tüm bunları ayarlayabiliyorsunuz. Burada haftanın hangi günlerinde veya işte hafta sonu mu olacak, hafta içi mi olacak, bunu ayarlayabiliyorsunuz. Veya buradan özelleştirip altı günü beş günü istediğiniz gibi seçebiliyorsunuz. Ardından buradaki temizlik ayarlarını yapıyorsunuz ve bu şekilde planlanmış temizliği ayarlayabiliyorsunuz. Şu anda benim buna ihtiyacım yok. Halı ayarlarına girdiğimiz zaman bu konu önemli. Halı temizleme modu, halıları sadece süpürsün, halıları süpürsün ve paspaslasın, halılardan kaçınsın veya yok say, yani halıların varlığını umursamadan normal temizliğine devam edecek şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Ben burada halıları süpür modunu seçiyorum. Süpür modunu seçince paspaslarını yukarı çekiyor. Kaçın modunu da seçebilirsiniz. O zaman süpürge temizlik esnasında halılardan kaçınıyor. Burada önce halıları temizle diye bir seçenek var. Önce halıları temizliyor, adından da anlaşılabileceği gibi. Ardından diğer alanlara geçiyor. Şunu öneriyorum. Halı mı güçlü modu diye çevirmişler. Bu halı algıladığı zaman süpürgenizin gücünü en yükseğe çıkartıyor. Böylece süpürgenizin halıdaki bütün tozu rahat bir şekilde emmesini sağlıyor. Yoğun halı temizleme ise halınızı iki kere birden farklı rota ile temizlemesini sağlıyor. Böylece halınızın daha iyi temizlenmesini sağlıyor. Ben bunun da açılmasını öneriyorum. Şöyle zemin temizleme ayarları var. Burada kenarların, köşelerin daha geniş biçimde kapsanması, yani Robo Swing özelliğini aktif edip kapatabiliyorsunuz buradan ve çarpmadan kaçınma modu. Bu da özellikle hassas mobilyalarınız varsa açmanız gereken bir mod. Burada da özellikle mobilya parke şeklinde zeminler varsa onlar için tercih edebileceğiniz bir temizlik modu var. Evcil hayvanın çevresindeki alanın stratejik temizliği diyor. Bu zaten evcil hayvan olanlar için tercih edilecek bir ayar. Yanaşma noktası ayarları diyor. Bunu zaten az önce görmüştük. Dil ve ses seviyesi diyor. Ses tonu, ses seviyesi. Şu anda ses tonu İngilizce ama isterseniz buradan Türkçeyi de uygulayabiliyorsunuz. İndiriyor ve uyguluyor. Ardından robotunuz Türkçe konuşmaya başlıyor.
Buradan da ses yüksekliğini ayarlayabiliyorsunuz. Daha fazla fonksiyon menüsü altında burada ana ekrana kısa yol ekle, rahatsız etmeyin modu, yoğun olmayan şarj, aynı telefonlarda olduğu gibi daha yavaş şekilde şarj olarak pil sağlığını korumak için bir şarj moduna devam edebiliyorsunuz. Temizleme moduna devam et seçeneği var. Bu da temizlik esnasında şarjı biterse istasyona dönüp şarj olup tekrardan devam etmesini sağlıyor. Çocuk kilidi, burada süpürgenin üzerindeki düğmeleri kapatabiliyorsunuz. Şurada gördüğünüz gibi bazı ufak çeviri hataları var ama bunlar zamanla düzeltilecektir diye düşünüyorum. Süpürgeden bildirim almak istemiyorsanız bunu kapatabilirsiniz. Bu da uzaktan kumanda süpürgeyi normal bir şekilde kontrol etmenizi sağlıyor. Yani aynı bir uzaktan kumandalı araba gibi buradan süpürgeyi kontrol edebiliyorsunuz. Bir aksesuar kullanımı menüsü var. Bu süpürgenin üzerindeki aksesuarların ne kadar kullanıldığını, ne kadar zaman sonra değişmesinin veya bakılmasının, temizlenmesinin gerektiğini bizlere söylüyor. Yan fırça yüzde doksan sekiz, ana fırça yüzde doksan dokuz, sensörler yüzde doksan, yirmi yedi saat sonra sensörleri bir silin diyor bize. Filtreden bahsediyor. Tüm bunları buradan takip edebiliyorsunuz. Ve bunun haricinde de yardım, cihaz bilgileri, öneriler gibi seçenekler var. Cihaz paylaşımından da başka biriyle paylaşmak istiyorsanız bu cihazı, evde iki kişisiniz, üç kişisiniz, buradan kişi ekleyerek cihazınızı paylaşabiliyorsunuz. Mova'nın uygulaması da bu şekilde, bu bilgilerle birlikte gayet sorunsuz bir şekilde kullanabileceksiniz. Özellikle paspaslama özelliği de bulunan bir robot süpürge arıyorsanız Mova E otuz Ultra hem zahmetsiz kullanımı hem de kendisini unutturması sayesinde gerçekten tercih edilesi bir robot süpürge olmuş. Ayrıca emiş gücü konusunda da rakiplerine göre iddialı. Ben kullandığım süre boyunca gerçekten pratik bulduğumu söyleyebilirim ama sizlerin de fikirlerini merak ediyorum. Evde robot süpürge kullanıyor musunuz? Robot süpürgenizin paspaslama özelliği var mı? Varsa ne kadar sıklıkla kullanıyorsunuz? Fikirlerinizi yorum kısmında paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Sağlıkla kalın.